Bahattin abimiz. Müsaittir inşallah. Ben 10-15 dakika yazdım. Bak daha bir aylıyız arkadaşlar. Bismillah.
Alo.
Abi hayırlı akşamlar Bahattin abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erol abi. İyi akşamlar olsun abi.
Sağ ol abi. Nasılsın? İyisin inşallah abi.
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Sağ ol abi. Abi yemin ediyorum çok mutlu ettin ama bir ricam var. Çok dikkatli konuş. Canlı yayında senin sadece sesini duyuyorlar. Görüntün, telefon numaran hiçbir şeyin yok.
Tamam.
Egzersizi bahsetme. Ama bana anlat, kaç yaşında çocuğun, ne zaman aldın, ne durumdasın?
Tamam. Erol abi, ben bunu bir ay önce sizden almıştım.
Evet abi.
Çocuk 13 yaşında.
Evet abi.
Biz bunu devam ettik.
Evet abi.
Bugün de ölçümünü yapmışık.
Evet abi.
1 metre 34 santimden 1 metre 40'a yanaşmış.
9'u 1.39'u bile geçmiş öyle mi abi?
Aynen geçmiş. Biz bunu 4 santim olarak hesapladık. Yani biz bu kadarını da beklemiyorduk yani.
Evet. Maşallah, subhanallah.
Yani ama bunu devam ettiriyorum yani sabah akşam yaptırdığım için oldu herhalde biraz da.
Tabii herkes alan herkes zaten sabah akşam ama abi çok güzel bir santim bu. Yani
Aynen biz de şok olduk zaten Erol abi. Yani böyle ben beklemiyordum yani işin açığı.
be, ben sana yazdım dedim abi şaka yapmıyorsun değil mi dedim yani.
Şaka değil abi, bu gerçek yani.
Yani yemin ediyorum
Yani biz bunu şöyle diyeyim Erol abi. Biz bunu hissediyorduk aslında. Çocuğun biraz daha boyunun geliştiğini de hissettik yani biz. Biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim, sonra ölçelim, sonra ölçelim. Ve bugün de ölçümünü yaptık. 4 santime yanaşmış Erol abi.
maşallah subhanallah. Abi şey diyeceğim, memleket neresi senin abi?
Sivas merkez abi.
Sivas merkez maşallah. Abi gelirsem Sivas'a yemeğini yerim bak haberin olsun.
Evet. İnşallah abi, her zaman bekleriz abi.
Baş tacı
Yani ben o konuda sana hatta yardımlar için teşekkür edecektim.
baş tacısın abi ben. Ben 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 şakasındayım abi.
O da çok çok teşekkür ederim abi. Yani
Ama o kadar mutlu oldum ki yani bir ayda bir insanın 4 santim uzaması yani bu görülmemiş bir şeydir. Burada insanlar görmüş mü bilmiyorum. Ama bu bilime göre görülmemiş, duyulmamış bir şeydir abi.
evet. Biz de zaten biz fark ettik aslında da yani biz daha biraz daha bekleyelim hani ölçümünü sonra yapalım. Biraz daha.